Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle uçak yapacağım. Size öğretmeyeceğim. Size birkaç video sonra, birkaç gün sonra belki, bilmiyorum. İşte size öğretirim. Arkadaşlar, ben bir tane uçak yapacağım. Yorumları da açacağım. Siz puanlayacaksınız uçağımı. Uçak uçmasını, şey olmasın. Siz puanlayacaksınız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben biraz bekletip geliyorum. Uçağımı yapıp. Evet arkadaşlar, gördük. Uçağımız makine burada. Arkadaşlar atıyorum. Oha. Gördünüz mü arkadaşlar? Çüş. Ne giriş. Durun arkadaşlar. Tamam. Doğru yazdım. Cam. Unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Uçağı uçurdum. Uy, acayip uçuyor arkadaş. Siz kaç puan verdiniz? Ben bence 10'da 10 verdim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her like, her abone, her bir video. Ben size diyeyim. Arkadaşlar, düşünsenize bir uçağım oluyor. Şöyle sizi de alıyorum, takipçilerimi falan. Hepimiz böyle pis. Biz küçüküz, tamam, bunun üstüne biniyoruz. Ve benim büyük halim böyle pis. Uçuyor şak. Bir de arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bu arkadaşlar tasoda nasıl açık yapılır. Arkadaşlar hani koymuşlar ya, şurada iki tane yer var. Şunları tutacaksınız. Yalan kalkması için. Arkadaşlar şunların ikisini, o arkalarının ikisini tuttuktan sonra ana şöyle aşağı vuracaksınız. Size de bu tavsiyem olsun. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.